Değerli arkadaşlarım, tekrardan hepinize selamlar. Arkadaşlar, önemli bir haber var. Dillian Whyte ile Eddie Hearn'ün konuşması sızdı. Değerli arkadaşlarım, ben aslında bu haberi dün okudum. Bugünkü videolarıma ekleme yapamadım. Bugün biraz da işlerim de yoğundu. O sebeple tekrardan kusura bakmayın. Dün çıktı bu haber. Arkadaşlar biliyorsunuz Dillian Whyte'ın doping kullanmasıyla ilgili sıkıntı büyürken arkasından bir başka skandal daha çıktı. Basın toplantısında Dillian Whyte ile Eddie Hearn bir konuşma yaptılar. Tabii orada birden fazla mikrofon vardı. Mikrofonların hepsini kapattıklarını düşündüler. Ama mikrofonlardan birisi açıktı arkadaşlar. Ve o mikrofonlarda o açık olan mikrofon çok şeyleri kaydetti değerli arkadaşlar. Ben size hemen buradan okumak istiyorum oradaki konuşmaları. Tabi burada nalet olsun diye söylediğim şeyler, onlar aslında küfür. Yani bizim Türkçe'de de oluyor da onları kullanmayacağım. Ben nalet olsun diye geçiyorum oraları. Dillian Whyte nalet olsun. Eddie Hearn, her şey yolunda mı dostum? Dillian Whyte, nalet olsun Tanrı aşkına kardeşim, son birkaç gündür hiç uyuyamadım. Eddie Hearn, ben de aynı, hiç uyuyamadım ama dövüşmek zorunda olan ben değilim, sensin. Dillian Whyte, nalet olsun. Eddie Hearn, dostum harikaydı. Her şey harikaydı, öyle değil mi? Dillian Whyte, bu profesyonel olmaya yakışmıyor. Eddie Hearn de devam ediyor arkadaşlar. Ben her şeyi hallettim. Senin için de bir açıklama hazırladım. Her şey yolunda. Sadece beni o aradı. Yani o kimse telefonla aramış. Sadece beni o aradı ve hallettiğini söyledi. Ben de bir oh çektim diyor Eddie Hearn. Dillian Whyte da bir sebepten dolayı saçlarımı yolmak geliyor gibi bir ifade kullanıyor arkadaşlar. Tam Türkçe'ye çeviremiyorum onu da. Bir sebepten saçlarımı yolmak geliyor içimden. Bu nalet dikiş tutmaz. 2 günde 2 testi geçtim. Sonra da milyonda bir test yaptım diye bir ifade kullanıyor arkadaşlar. Yani skandal büyüyor. Eddie Hearn işte o kimse artık Eddie Hearn'ü arayan, o beni aradıktan sonra diyor bir oh çektim gibi bir ifade kullanıyor arkadaşlar. Yani bu skandal büyüyecek. Yani bunu Eddie Hearn kasıtlı mı yaptı? Çünkü biliyorsunuz Eddie Hearn'ün şu an gözdesi Anthony Joshua arkadaşlar. Dillian Whyte da Allah var bugüne kadar karşısına kim çıktıysa yendi. Tamam, doping kullanmıştır ama hatta bazı yorumlarda İngiltere'de şöyle deniliyor. İşte Anthony Joshua'ya gösterdiğin ilgiyi biraz da Dillian Whyte'a gösterseydin daha güzel olurdu diye Eddie Hearn'e böyle uyarılar da geliyor. Çünkü Eddie Hearn'e diyorlar ki bak Dillian Whyte seni hiç yüzüstü bırakmadı, utandırmadı, bütün maçlarını kazandı. Biraz da ona ilgi göster diye. Tabii arkadaşlar bilemiyoruz. Yani benim burada gördüğüm kadarıyla Dillian Whyte'ın şu konuşması, çünkü bunlar Gizli konuşuyorlar. Dillian Whyte bunu aslında yapmak istememiş arkadaşlar. Eddie bunu buna zorlamış. Sonra da Eddie topu UKAD'a atıyor. Diğer İngiltere Boks Kontrol Kurulu'na atıyor topu. İşte muhtemelen o telefonlarda onlardan birinden gelmiştir değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar bir diğer konuda şuna açıklık getirmek istiyorum ben. Hani bazı yorumlar var. Türkiye'de de çok var bununla ilgili. İşte Anthony Joshua'nın işte kontratı var. Kontratta işte İngiltere'de maç yapacakmış. Yoksa büyük tazminat ödeyecekmiş Andy Ruiz gibi konuşmalar var. Arkadaşlar şimdi bu konuşmalar Türkiye'de var. Yani yurt dışında bir tazminat ödeyeceksin lafı yok değerli arkadaşlar. Yani maçın yeriyle ilgili bir bilgi kontratta yok arkadaşlar. Yani şu anda Eddie Hearn, başına dönelim. Başından beri ne diyor Eddie Hearn? Maçı İngiltere'de yapmak istiyoruz diyor. Bununla ilgili girişimlerimiz devam ediyor diyor. Sonra Andy Ruiz ne dedi? Tamam, maça İngiltere'ye ben maça gelirim dedi. Bana 50 milyon dolar vereceksiniz dedi. Bu para da çok geldi. Sonra bunlar tekrardan konuşmaya başladılar. Tabii bunlar bizim duymadığımız yerde pazarlık hala sürerken sonra birden bu Dillian Whyte'ın doping skandalı çıktı. Ondan sonra da Andy Ruiz dedi ki ben dedi İngiltere'ye gitmiyorum maç yapmaya çünkü güvenmiyorum dedi. Yani aynı şeyler benim başıma da gelebilir dedi. Değerli arkadaşlarım, adam kontratını iptal etmiyor veya kontratına aykırı hareket yapmıyor. İkinci maçı yapmaya ben hazırım diyor. Maç Amerika'da olacak. Yani şimdi baştan konuştuğumuz zaman mesela Anthony Joshua Amerika'ya niye gitti? Yani Jerry Miller'la maç yapmaya gidecekti, doğru mu? Yani Jerry Miller mı dedi Anthony Joshua sen gel buraya, burada mı maç yapalım dedi. Hayır. Anthony Joshua patron olduğu için, kemerler adamda olduğu için Amerika'ya gitti. Ve Amerika'da maç yaptı. Tabii Jerry Miller dopingli çıktı. Ondan sonra 5 hafta sonra, yani 5 hafta içerisinde Andy Ruiz maça hazırlandı. Yani Andy Ruiz'e haber verdiler. Andy Ruiz maça çıktı. Yani sonuçta bunların yani kontratın içeriğini ben okumadım. Yalnız sözleri birleştirdiğimiz zaman kontratta venue dediği şey yok. Yani yer olayı kontratta yok arkadaşlar. Yani şu anda bunlar Eddie'yi böyle yağlım ballım, aman Eddie yaman Eddie illa buraya gel falan diyorlardı. Eddie de tamam verin 50 milyonu geleyim dedi. Sonra bunlar ayyuka çıktı. Doping olayı ayyuka çıktı. Dolayısıyla bu işte sardı. Yani şimdi ben size olacakları söyleyeyim. Ben Anthony Joshua ile ilgili ilk videomu yaptığımda Anthony Joshua ikinci maçını yapmayacak dediğimde Joshua hayranları bana biraz tepkili davrandı. Arkadaşlar ya ben de Joshua hayranıyım. Ben de boks hayranıyım. Yani ben bir şeyler söylüyorsam bir şeyler hissediyorum. Bir şeyler Acizane mi oluyordu o laf? Yani bir şeyler bildiğim için söylüyorum. Bu maç olmayacak. Şimdi Eddie Hearn diyecek ki işte Andy Ruiz İngiltere'ye gelmedi. Biz de Amerika'da maç yapmıyoruz diyecekler. Bu iş kapanıp gidecek arkadaşlar. Yani ben size olacağını söyleyeyim. Çünkü zaten Joshua'nın şu anda antrenmanla ilgili, antrenörüyle ilgili bir şey de daha çözülmedi. Yani Joshua şu an hiçbir şey yapmadı. Bir Salas'la konuştu işte geçen gün. Salas da ona Kübalı bir antrenörden bahsetmiştim daha önce biliyorsunuz. Salas da ona diyor ki kardeşim tamam ben Amerika'ya gel seni burada çalıştırayım. Ben İngiltere'ye gelmem dedi. Tabii İngiltere'ye gider mi? Biraz da bu para meselesi ama ben Salas'ın İngiltere'ye de gidip Anthony Joshua'yı çalıştıracağını da zannetmiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar benim şahsi fikrim, tabii bunları ben sadece fikir olaraktan söylüyorum arkadaşlar. Anthony Joshua ile Andy Ruiz'in maçı bana kalırsa olmayacak. Çünkü kontratta yer konusu yok. Yere kim karar veriyor arkadaşlar? Kemerin sahibi, patron karar veriyor. Yani daha önce de Anthony Joshua Amerika'ya gitti biliyorsunuz. Çünkü gitmek istediği için gitti. Şampiyon o. Ben bu maçın olacağını zannetmiyorum. Zaten Eddie Hearn'le ilgili bir sürü skandal. Şimdi bu doping skandalı çıktı. Daha önce de Dave Allen'la David Price maçları vardı. Dave Allen zaten adam bir senedir hastaymış. Tedavi görüyormuş. Bu hasta adamı maça niye çıkartıyorsun? Yani daha aklıma gelmeyen bu Eddie Hearn'le ilgili bir sürü şeyler çıkıyor. Eddie Hearn'ün de yeri sallantıda, onu söyleyeyim ben. Çünkü bu kadar çok fazla zıplamamalıydı diye düşünüyorum. Tabii bu olay çok ciddi. Dillian Whyte olayı çok ciddi. Tabii bu arada Joshua maçını da bekliyoruz bu hafta dediler. Tamam bekliyoruz. Biz zaten bunlar Haziran'ın 2'sinden 3'ünden beri yeni maç için haftaya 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 diye Temmuz ayını bitirdik. Bakalım bundan sonraki hafta neler olacak hep birlikte göreceğiz değerli arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Esen kalın dostlar.